A B D Temsilciler Meclisi'nde düzenlenen bir toplantıda konuşan uluslararası uzmanlar Türkiye'nin iç ve dış politikasını masaya yatırdı. Organizatörlüğünü Teksas merkezli Turkuaz Konseyi'nin yaptığı toplantıda oturum başkanlığını A B D'nin önde gelen Türkiye uzmanlarından Graham Fuller yaptı. Türkiye'nin zaman zaman sıkıntılı dönemlerden geçmekle beraber her seferinde yolların daha kötüsünü değil, daha akıllıcasını seçtiğini kaydeden Fuller, Türkiye dünyadaki en önemli ülkelerden biri dedi. Eski Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu Eş Başkanı Joost Lagendijk'tan da balyoz operasyonu gözaltılarıyla ilgili çarpıcı açıklamalar geldi.
In the democracy people are linked to criminal acts, either civilian or military, that uh, they are taken in for interrogation, and if there are suspicions that they are arrested.
Sivil ya da asker, eğer suça bulaşmışsa bu kişilerin demokrasilerde olması beklenen şekilde sorgulanması, eğer haklarında şüphe varsa da tutuklanmasını görmekten dolayı mutlu olurum.
Uh, that's only natural to happen. Uh, it, it would have happened with civilians.
Bence gözaltıların olması Türkiye için iyi.
It should have happened in the past with military personnel as well.
Ancak iyi yönetilmeli, tansiyon çok yükseltilmemeli.
And I'm happy to see that this is now happening. Of course it should be done.
Türkiye'de askeri darbe günlerinin geride kaldığının altını çizen Brookings Enstitüsü uzmanı Doktor Ömer Taşpınar ise İslam'la laiklik arasında değil, statükocularla statükonun ötesine geçmek isteyenler arasında güç mücadelesi yaşandığına dikkat çekti. Taşpınar, balyoz operasyonu iddiaları kapsamındaki gözaltıların A B D'deki yansımasının daha çok basında görüldüğünü söyledi.
Var mı gibi yorumlar da yapılıyor. Ama genel anlamda Avrupa'ya oranla bence Amerika'daki bakış açısı, Türkiye'de acaba bir gene bir asker sivil ilişkilerinde sorun, bir krizi kapatma davası açılır mı? Bu Türkiye'nin iç politikasına nasıl yansır?